İcon Garaj'a saygılar efendim. Ee, yine araçlarımız burada, Tucson araçlarımız. Aracımıza ambiyans aydınlatma, sinyal tersleyici, ön led kuvvetlendirme yaptık. Aynı zamanda e, arka frenlerimiz biliyorsun bunlar da yanmıyor efendim. Onları yaptık. Görmüş olduğunuz gibi sinyal tersleyicimiz. Bunların sinyalleri aşağı tarafta olduğu için ne yazık ki gözükmüyor. Trafikte de bir tehlike arz ediyor. Biz bunu e, kendi aracın sistemine uygun hale getiriyoruz. En ufak bir sıkıntı olmadan çalışıyor. Aynı zamanda şu aracımızda yine ambiyans aydınlatma yapacağız. Bunun da sinyal terslemesini yaptık. Yine ambiyans aydınlatma için, aydınlatma için söktük bu aracımızı da. Bu aracımızda yine dediğim gibi ambiyans aydınlatmamız var. Hala işlemleri devam ediyor. Bir yakar mısın oğlum şeyi? Ambiyansı. Dilediğiniz renk, dilediğiniz ton yanmaktadır. Bir parkları kapatalım oğlum. Dörtlüyü kapatalım. Parkları da kapat. Frene basalım. Görmüş olduğunuz gibi şurası dümdüz bir şekilde yanmaktadır efendim. Bırak. Müşterimize hayırlı olsun. Kazası belası olmasın inşallah.